Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinin setinden paylaştığı özel görüntülerle geldim arkadaşlar. Yemin dizisinin setinden kamera arkası paylaşımlar yapmaya devam eden yakışıklı oyuncumuzun en muhteşem görüntülerini, en özel karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yemin dizisinin yeni bölümünün bu akşamki bölümünün muhteşem kamera arkası görüntülerinde devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.